Kadın Güreş Milli Takımı sporcuları Evin Demirhan ve Yasemin Adar pandemi nedeniyle ertelenen 2020 Tokyo Olimpiyatlarına Aladağ Kamp Eğitim Merkezi'nde hazırlanıyor. Teknik Direktör Efrahim Kahraman yönetiminde günde çift antrenman yapan güreşçiler, Küba'dan gelen misafir partner sporcularla birlikte kondisyon, teknik ve taktik ağırlıklı çalışmalar yapıyor. Kadın Güreş Milli Takımı Teknik Direktörü Efrahim Kahraman, olimpiyatlarda hedeflerinin tarih yazmak olduğunu söyledi.
Hedefimiz yine kadın güreşinde yine büyük bir başarı elde ederek tarih yazmak. Tabii şu anda bizim hazırlık kampımız olduğundan dolayı çift antrenman yapıyoruz. Biraz yoğun geçiyor. Yüklenmeli bir kamp oluyor.
Olimpiyatlarda 50 kiloda mücadele edecek olan Evin Demirhan ise kampın son haftasına geldik ve çok verimli antrenmanlar geçirdik. İyi hazırlandığımızı düşünüyorum dedi.
Bolu'da her zaman kamplarımızın hazırlık dönemlerini burada geçirmeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekten en iyi şekilde hazırlandığımız yerlerden bir tanesi. Kampın son haftasına geldik ve çok verimli antrenmanlar gerçekleştirdik. İyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Fizik olarak kendimizi çok iyi şekilde güçlendirdik.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk Avrupa Dünya Şampiyonu kadın güreşçisi olan Yasemin Adar ise ülkeme bir ilki daha yaşatmak istiyorum dedi.
Ben Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk Avrupa Dünya Şampiyonu kadın güreşçisiyim. O yüzden de ülkeme tekrardan bir ilki yaşatıp 2020 Tokyo Olimpiyatlarında altın madalyayı hedefliyorum.